Kadınlar için özel olarak formüle edilmiş Som Queen adlı takviye edici gıdadan sizlere bahsetmek istiyorum. Kadınların ihtiyaç duyduğu enerji, bağışıklık, hormonal denge, genel sağlığı destekleyen zengin içerik kombinasyonuyla hazırlanmış bir ürün. Bu ürün kadınların hem fiziksel hem de zihinsel olarak kendilerini güçlü hissetmelerine yardımcı olan 21 özel bileşen içeriyor. Gelin bu bileşenlerin faydalarına daha yakından bakalım. L-arginin kan dolaşımını destekleyen bir amino asittir. Enerji seviyelerini arttırırken vücut direncini destekler, kadınların günlük aktivitelerinde daha dinamik hissetmelerine yardımcı olur. Taurin sinir sistemi sağlığını destekleyen bir amino asittir. Aynı zamanda kas fonksiyonlarını iyileştirir ve yorgunluğu azaltır. Magnezyum kasları ve sinir sistemini destekler, kas kramplarını azaltır, ruh halini dengeler ve enerji üretimine katkıda bulunur. Özellikle yoğun tempolu bir hayat süren kadınlar için vazgeçilmezdir. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir, cilt sağlığını destekler ve vücutta kolajen üretimini arttırır. Doğal bir süper gıda olan aronya antioksidan bakımından son derece zengindir. Hücreleri serbest radikallere karşı korur, yaşlanma etkilerini geciktirir. Koenzim Q10 hücresel enerji üretiminde kritik bir rol oynar. Enerjik hissetmeye, cilt sağlığını desteklemeye, kalp damar sistemini korumaya yardımcı olur. Ayı üzümü ekstresi özellikle üriner sistem sağlığını destekler, idrar yolu enfeksiyonlarına karşı mükemmel koruyucu bir etkisi vardır. Üzüm ekstresi cildi hasarlara karşı korur, elastikiyet kazandırır, yaşlanma belirtilerini azaltır. Folik asit gebelik planlayan kadınlar için hayati bir rol oynar. Sağlıklı bir gebelik için gereklidir ve bebek gelişimini destekler. Beta glukan bağışıklık hücrelerini aktive ederek vücudu enfeksiyonlara karşı daha dirençli hale getirir. Propolis antibakteriyel ve antiviral özelliklere sahiptir. Bağışıklık sistemine doğal bir destek sağlar. Arı sütü doğal bir enerji kaynağıdır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Vitamin E cilt sağlığını korur, cildi nemlendirir ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Çinko saç ve tırnakları güçlendirir, ciltteki akne ve tahrişleri azaltır. Bağışıklık sistemini destekler. D vitamini kemik sağlığını korur, kalsiyum emilimini arttırır ve osteoporoz riskini azaltır. A vitamini göz sağlığını destekler. Selenyum antioksidan etkisiyle hücreleri korur ve tiroid fonksiyonlarını destekler. B12 vitamini enerji üretiminde ve sinir sistemi sağlığında kritik bir rol oynar. Kadınların günlük stresle başa çıkmasına ve enerjik hissetmelerine yardımcı olur. Omega 3 kadınların kalp damar sağlığını korur ve beyin fonksiyonlarını destekler. Hormon dengesini düzenleyerek ruh hali üzerinde olumlu bir etki sağlar. Civan perçemi kadınların hormonal dengesini destekler, adet dönemi semptomlarını hafifletir ve sindirimi düzenler. Hayıt ekstresi adet döngüsünü düzenler, premenstrüel sendrom belirtilerini azaltır, hormonal denge için etkili bir bitkisel çözümdür.
Bütünsel olarak Som Queen'e bakacak olursak, kadınların sağlığına çok yönlü faydalar sağlar bu ürün. L-arginin, taurin, koenzim Q10 ve vitamin B12 sayesinde kadınların enerjisi yükselir ve günlük hayatlarında daha aktif olurlar. Civan perçemi ve hayıt, adet döngüsü ve hormonal denge destekleyicidir. Propolis, beta-glukan ve arı sütü bağışıklık sistemini güçlendirir, enfeksiyon riskini azaltır. Çinko, vitamin E ve üzüm ekstresi cildi besler, saçları güçlendirir ve tırnakların kırılmasını önler. Magnezyum, kalsiyum ve D vitamini kombinasyonu kemikleri ve kasları destekler. Antioksidan içerikler hücreleri serbest radikal hasarından korur ve yaşlanma etkilerini azaltır. Kimler için uygundur? Özellikle enerji eksikliği hisseden, günlük tempoya ayak uydurmak isteyen kadınlar için. Hormonal dengesizlik sorunları yaşayan, premenstrüel sendrom ya da adet düzensizliği yaşayan kadınlara destek sağlar. Bağışıklık desteğine ihtiyaç duyan kadın, hastalıklardan korunmak isteyen kadınlar için ideal bir bileşendir. Cilt ve saç sorunları olanlarda sağlıklı bir görünüm için ihtiyaç duyulan vitamin ve mineralleri içerir. Kadınların sağlık ihtiyaçlarını bütünsel olarak karşılayan zengin bir takviye edici gıdadır. Enerji, bağışıklık, hormonal denge, cilt ve saç sağlığını destekleyen bu ürün kadınların kendilerini daha güçlü, daha sağlıklı hissetmelerine yardımcı olur. Sağlıklı bir yaşam için Som Queen'i hayatınızdan çıkartmayın.